Beklesene şuradan bir gazete alayım. Belki akşamla gibi haber çıkmıştır.
İyi tamam hadi. Ah. <laughs> Ne oldu? Niye suratın bir karış?
Şovla ilgili tek bir kelime yok.
Yasemin canını sıktığın şeye bak. Boş versene. Daha neler çıkacak ya?
Ya ne demezsin.
Hadi yürü hadi hadi. Hadi sene kızım, terim soğuyor ya.
Geldim geldim. Korkut mesaj atmış da.
Neler?
Öyle valla.
Kadeh dergisinde Sevgi ve Emre ile ilgili haber çıkmış. Cemre görmemeli, hepsini toplayın.
Demek kadeh yakaladı.
Arkadaşlar Cemre bunu öğrenirse yıkılır.
Ne yapacağız peki?
Civardaki tüm dergileri toplayacağız.
Hadi o zaman hemen bu işi halledelim.
Hadi.
Ah Emre, of be of.
Yürü abi hadi çabuk çabuk.
Ay. 2 gün oldu hala ses yok.
Kimden? Emre'den mi?
Ha.
Belki kafasını dinlemek istemiştir.
Bilmiyorum Yasemin. Kafam çok karışık. Acaba hayır demekle hata mı ettim?
Bu senin kararın. Ben ne diyebilirim ki? Ay. Peki kalbin ne diyor? Ne hissediyorsun?
Açıkçası Emre'ye çok güveniyorum.
Bence fazla güvenme. Erkeklerin ne yapacağı belli olmaz.
Kızım sen kafayı mı üşüttün?
Erkeklere güven olmaz diyorum canım.
Kızım sen bu Alp sendromundan ne zaman kurtulacaksın ya?
Ah Cemre, o sendromun Alp yerine Emre olacağını bir bilsen.
Hadi sene ya, ne dedik, eve kadar durmak yok.
Her şey küçük bir yalanla Önce masum oyunlar, zararsız bakışlar. Aşk alışkanlık olunca ihanet kanımda alevlendi. Kirlettim her şeyi, yıktım aradaki köprüleri. Tek bir an uğruna yaktım tüm gemileri. Yine beni sevebilir misin? Her şeye rağmen yine benim olabilir misin? Her şeye rağmen.
ATV YouTube kanalına abone olun, hiçbir şeyi kaçırmayın.